Diyor ki Selahattin bizim ülküdaşımızdır ve ona nasıl kiralık katil derler falan. Sayın Bahçeli'nin tabii sadece okuyanlar, Sayın Bahçeli ile birlikte siyaset yapmak e, bir takım yeteneklerinizin gelişmesini gerektiriyor. O mesajları doğru okumak lazım. Yoksa dinleyen Sayın Bahçeli Özgür Özel'i hiç anlamamış diyebilir. Çünkü ben dün dedim ki Fatih Keleş hiçbirini tanımaz. Kişileri biz de tanımayız. Bunlar Sayın Bahçeli'nin ülküdaşlarıdır. Onlarla yakın ilişki var. Yapılan operasyon Sayın Bahçeli'ye de hat bildirme yönündedir dedim. Ben kimseye kiralık katil demedim. Kiralık katil tutuldu mutuldu diye Sabah gazetesi zırvalarını da zırva olarak söyledim. Ama burada Sayın Bahçeli yanlış anlamış değil. O anlıyor da şöyle yapıyor. Özgür'üm sana söylüyorum, ittifak ortağım sen anla diyor. Sayın Bahçeli'nin orada yaptığı bütün eleştiriler benim ülküdaşım, yakın arkadaşım, suçsuz olduğunu bildiğim, yakında suçsuzluğunun ispatlanacak olduğu dediği kişiyi içeri atanlara ve İ B B soruşturmasına Fatih Keleş üzerinden karıştırmaya çalışanlara yönelik. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Ben de Sayın Bahçeli'ye kumpas kurulduğunu söylüyorum. Bu iftirayı kim atıyorsa Sayın Bahçeli onlarla hesaplaşacak. Konuda bizim üzerimize alacağımız hiçbir şey yok. Hani beni biri anladı, o da yanlış anladı demeyeceğim. Sayın Bahçeli ana muhalefet liderim, sana söylüyorum, ittifak ortağım sen anla yapmış.